Merhaba arkadaşlar. Bugün Türk mutfağının vazgeçilmez kahvaltılıklarından biri olan menemen tarifini birlikte hazırlayacağız. Hem pratik hem de lezzetli bir tarif arıyorsanız menemen tam göre. İster sabah kahvaltısında, ister hafif bir öğünde tüketebileceğiniz bu yemek, özellikle sıcak ekmek ve çayla mükemmel bir uyum yakalıyor. Haydi malzemelerimizi hazırlayalım ve menemeni adım adım yapmaya başlayalım. Domatesleri hazırlayın 5 dakika. Domateslerin kabuklarını soyun ve küçük küpler halinde doğrayın. Kolayca soymak için domatesleri kaynar bir dakika bekletip ardından soğuk suya koyabilirsiniz. Yeşil biberlerin sap ve çekirdeklerini çıkararak ince ince doğrayın. Tavayı hazırlayın ve malzemeleri kavurun 5 dakika. Zeytinyağını veya tereyağını tavada ısıtın. Doğranmış biberleri ekleyip orta ateşte yumuşayana kadar kavurun yaklaşık 2 ila 3 dakika. Doğradığınız domatesleri tavaya ekleyin ve suyunu çekene kadar pişirin. Yaklaşık 5 ila 7 dakika. Tavada bulunan malzemelere biraz tuz ve karabiber ekleyin. Yumurtaları bir kaba kırarak çırpın veya direkt olarak domateslerin üzerine kırın. Yumurtaları malzemelerle karıştırarak istediğiniz kıvama gelene kadar pişirin. Kıvamlı bir menemen için yumurtayı çok fazla karıştırmamak önerilir. Bugünkü tarifimiz olan menemenin sonuna geldik. Umarım hem hazırlarken hem de tadarken keyif alırsınız. Bu basit ama lezzetli tarif özellikle kahvaltı sofralarınızın yıldızı olmaya aday. Eğer bu tarifi denerseniz yorumlarda nasıl olduğunu bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni tarifler, pratik yemek önerileri ve mutfakta işinizi kolaylaştıracak ipuçları için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve afiyetle kalın.